Evet değerli arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Evet, burası Metropolis katlı yerleşim yeri. Aa, merdivenlerle yukarı çıkılıyor. Evet, Metropolis katlı yerleşim yeri burası. Hemen bu tepenin üzerindeki de sanırım kilise. Şimdi şu katlı yerleşim yerine doğru çıkmaya çalışalım. Evet. Katlı yerleşim yerinin hemen girişi burası. Evet, buralarda ateş yakıp bu taşları kurum bağlatanları bulup eşek sudan gelinceye kadar dövmek lazım. Şimdi katlı yerleşim yerine gidiyoruz. Müzeyyen Hanım, merdivenlerle yukarı çıkılıyor. Evet. Buradan merdivenler yukarıki odalara çıkıyor.
Evet. Burada görüyorsunuz geniş bir daire var. Çok dikkatli ol. Şu çukurlar. Evet. Katlı yerleşimin merdivenleri devam ediyor. Evet, pencereden çevreye bakalım. Evet. Burası püfür püfür esiyor. Geliyorum. Bu katlı yerleşim yeri. Şu anda yerden bir hayli yüksekteyiz. Geçtiğimiz yerde şöyle bir yer. Ayağı kaygan olanlar dikkat etse iyi olur. Evet.
Ay Ömer. Ay hiç gerek yok Ömer. Dur. Dur. Bekle.
Burada bir kuş yuvası var. Ama içini göremiyorum. Sadece bu çalıları görebiliyorum. Evet.
Bekle.
Devam. Evet arkadaşlar. Az önce gezdiğim katlı yerleşim yeri için dünyanın ilk apartmanı ifadesini kullanmışlar. Yerinde bir ifade olmuş. Burası Midas'ın kızı Suna'nın hastalığına şifa bulmak amacıyla gittiği Gazlıgöl'ün şifalı sularından geri döndükten sonra yaşamına devam ettiği dünyanın ilk apartmanı olarak önemini korumaktadır. Apartman içinde yer alan Alaturka tuvalet ise dünyanın en eski tuvaletidir. Şu yukarıdaki gözleri de çıkamadık, şu iki göze. Evet. Gördüğünüz gibi şurada merdivenler var. Şuradan merdivenlerden yukarı çıkılıyor. Midas'ın kızı Suna Gazlıgöl'den döndükten sonra bu apartmanda ikamet etmiş. Evet, dünyanın ilk apartmanı beyler.